Kilidin kalesi Kale Kilit'ten siz değerli tüketicilerimiz için son teknolojilerimizi kullanarak üretmiş olduğumuz kale kartlı kilit mandallı ürünümüzü tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Birazdan izleyeceğiniz film, satın almış olduğunuz kale kartlı kilit mandallı ürünümüzün kapınıza kolay ve hatasız bir şekilde montajının yapılabilmesi amacıyla hazırlanmıştır. Ürün montajına başlarken tornavida ve matkap setinizi hazır bulundurmanız gerekmektedir. Satın almış olduğunuz kale kartlı kilit mandallı ürün kutusu içinden çıkan parçaların eksiksiz olduğunu montaj öncesinde lütfen kontrol ediniz. Kutu içeriğinde eksik bir parça olması durumunda ürünü satın aldığınız yere başvurabilirsiniz. Kutu içeriği gösterilen parçalardan oluşmaktadır. Arka kol gövdesi, ön kol gövdesi, iç kilit mandalı, kulaklı kilit karşılığı, vida seti, bağlantı kablosu, flat kablo, kullanım kılavuzu, iki adet mekanik anahtar, üç adet kullanıcı kartı, bir adet V I P kartı, bir adet programlama kartı. Montaja başlarken kapının iç tarafında yer almaya dikkat ediniz. Herhangi bir eksik bulunmuyorsa montaja başlayabilirsiniz. Kapınızda mevcutta bir mandal, mandal karşılığı ve topuz bulunuyorsa, montaj öncesinde mandal, mandal karşılığı ve topuzu ilgili yerlerden bir tornavida yardımıyla çıkartınız. Kutu içerisinde bulunan şablon referans alınarak, kapı üzerinde bağlantı kablosu ve kilit sabitleme vida yuvalarını bir matkap yardımıyla açınız. Kutu içerisinde bulunan ahşap vidalar yardımıyla mandalı kapınıza sabitleyiniz. Kutu içerisinde bulunan bağlantı kablosunun soketini arka kol bölümündeki yuvasına yönüne dikkat ederek yerleştiriniz. Daha sonra kabloyu kapıda açılan kablo deliğinden diğer tarafa geçiriniz. Arka kol bölümü iç mandal kare boşluğu sağa veya sola kaydırılarak kol mili tam merkezde kalacak şekilde yerine sabitleyiniz. Bağlantı kablosunun boşta kalan ucundaki soketi ön kol bölümündeki yuvasına yönüne dikkat ederek yerleştiriniz.
Pil kapağını üzerindeki küçük deliğe sivri bir cisimle basarak açınız. Kutu içerisinde bulunan montaj vidalarını arka kol alt bölümünde ve pil haznesi içerisinde bulunan vida yuvalarına gösterilen şekilde sabitleyiniz. Kutu içerisinde bulunan standart A A ölçüsündeki alkalin kalem pillerin artı ve eksi uçlarını yönlerine dikkat ederek uygun şekilde yerlerine yerleştiriniz. Kale kartlı kilit mandallı ürünü için alkalin veya lityum piller kullanınız. Piller yerlerine oturtulduğunda size kilitten bir uyarı ton sesi gelecektir. Bu ses sistemin çalıştığını gösterir. Pil kapağını yuvasına gösterilen şekilde yukarıdan aşağı kaydırarak yerleştiriniz. Ürününüz artık kullanıma hazır.
Türkiye'nin her yerinde bulunan yedi yirmi dört ulaşılabilen yaygın teknik servislerimizden destek alabilirsiniz. Kilitlerimiz hakkında detaylı bilgi için kale dış ticaret nokta com nokta tr web sitemizi ziyaret edebilir, satış danışmanlarımızla temasa geçebilirsiniz.